Hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben kendime ev yaptım. İşte gördüğünüz gibi. Ee, yemekler falan topladım. Arkadaşlar ee, böyle demir buldum. Madende demir buldum. Ee, göstereyim arkadaşlar. Tabletimin şarjı az. yüzde yirmi sekiz. Aa, koyun mu görüyorum az önce orada? Gel lan buraya. Of. onuncu level işte bu. Nerede lan? Hah işte. Oğlum senin yüzünden diyemiyorum lan. Allah Allah. Aha, neyse arkadaşlar. Buradan ta aşağıya kadar hatta size göstereyim. Ama ondan sonra akşam olacak. Arkadaşlar ta aşağıya kadar gittim. Arkadaşlar ben aşağıya gideyim öyle geleyim yani. Evet arkadaşlar geri döndüm. İşte gördüğünüz gibi nerede buldum lan ben bunu? Ha. Burada buldum arkadaşlar. Diğerlerini hurlarda falan buldum. Her neyse arkadaşlar ben yine videoyu durduracağım. Ben üstte bir çıkayım öyle geleyim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Gördüğünüz gibi daha aşağıdan buraya kadar geldim. Ee, lan. Hadi biz bunları pişirelim en iyisi. Şu evimize gidelim de. Arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Eğer kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de e, beğeni yani like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse. Şöyle yaptım arkadaşlar. Lan. Lan mı yok? Lan. Lan odun yok lan tepemde. Lan odun mu yok? Lan. Ana. Aa burada. Abi ben neden böyle yapıyorum? Benim koalim var. Abi bu charger mi? Bildiğimiz koal mi? Ah, bildiğimiz koal. Aşağı neyse. Hmm. Bugün sohbet edeceğiz. Oh. Abi eski evimiz güzel miydi ya? Yoksa kötü müydü arkadaşlar? on iki tane iron çıktı. Abi ben onları neden göstermeyi unutuyorum? Her şeyi göstermesini unutuyorum ya. Her neyse. Bak. Ya abi ya. Nerede onlar? Lan nerede? Lan. Lan hepsini harcamıştım ya. Unuttum. Ama altın.
Dur. Bir tane de bundan. Dur. Crafting table. Bir tane golden sword sana yeter. Golden sword. Go go. <laughs> Arkadaşlar. Hmm. Abartmayalım. Abi şunları koy. Yatır. Oha lan üç tane olmuş daha. Bir, iki, üç, dört, bir. Abi kaç tane olmuş? Oha. on tane olmuş lan, ben bunu bir şey. Ne oluyor abi? Lan. Böyle. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Oha lan. Ne biçim işte oğlum o? Oha. Lan hiçbir şey görünmüyor. Oha abi, oha. Abi o nedir ya? Arkadaşlar ben hmm, video harici hmm, yemekler falan vurdum. Arkadaşlar bu evi video harici neden yaptım arkadaşlar? Sizi yormamak için. Arkadaşlar bayağı bir ömrüm aldı. Hele şu kapılar, hele hele. Ta uzaklara gittim oğlum. Komşu kardeş ben seni kesmek istiyorum. Anlarsın sen. Abi ben de her hayvanın peşinden gidiyorum ya. Arıca burada. La bu. Abi bu tekne ne? Ha, arkadaşlar bir de size göstermeyi unutmuşum. Tekne bölümü var. Bunun için daha ormana kadar gittim ben. Abo. Arkadaşlar video kısa olabilir. Lan domuz gitti. Arkadaşlar hani arkadaşlar video kısa olabilir. Ee, yani kısa olabilir. Arkadaşlar tekrardan diyorum, kanalıma abone olmayı, la, beğeni yani like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim. He. Eğer çok beğeni gelirse arkadaşlar Hunger Games yani al, al, bulacağız yani. Hunger Games ya da Build Battle. Bilmiyorum. Abi çık. Abi koysana Allah aşkına. Lan girsen oraya. Lan. Adam hasta etme kapı. Verin bak. Abi. Oha lan. Oha. Bir tane koyar oraya. Hmm. Konuşur. yirmi altı tane. dört, beş, sekiz, dokuz. Yemeklerim bayağı fazla ya. Yemeğim var. Arkadaşlar benim karnım hiç acıkmıyor.
Uuu. Arkadaşlar. Hmm. Ee, biraz bir ağaç keselim. Hmm. Yani ağaç keselim. Lan canı gidiyor. Abi ben neden böyle konuşuyorum? Arkadaşlar. Lan açılsana. Burada video çekiyoruz Allah'ım ya Rabbim. üç dört. Abi dört tane alayım bundan. Lan çubuk mu yok üzerimizde? Abi iki tane yirmi beş tane şu odunu var ya. Abi ben neden bugün böyleyim? Oy abi abi. Aha burada odun var lan. Aha. Aha. Oğlum. Ha ben koymuştum bunu. Fazla gelmişti. Lan abo. Ay, e, neyse ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, tabletimin şarjı gerçekten bitiyor. Ee, ama arkadaşlar bugün iki video atacağım. Hmm, eğer çok beğeni gelirse yani atabilirim de at, e, beğeni gelmezse atamam. Bir de Hunger Games videoları ya gelemez. Bulursam eğer gelir, eğer gelemez. Arkadaşlar bir tane hmm, bütün hmm, Build Battle şeyi buldum. Ama onu da hmm, full versiyonunu indirebilirsem indirebilirim arkadaşlar. İndirir ya abi, ben indirem bu lafı çok uzatıyorum. Arkadaşlar eğer hmm, full versiyonu indirebilirsem ya Build Battle'a girebiliriz. Ee, ve sizden buradan play diyorum ve bay bay.